Senden nefret ediyorum. Ailenden nefret ediyorum.
Biz sana çok bayılıyoruz da.
İyi günler.
Ben bırakacağım seni Aliye. Ben bırakacağım seni dedim. Paran nerede? Neyle ödeyeceksin?
Adamların duvar kağıdı gibi kapıda öderler herhalde.
Verdin mi kararı? Ne yapacaksın?
Ne karar ya? Ne diyorsun? Siz delirdiniz mi? Beni delirtmeyin ya. Alacağım oğlumu, gideceğim geldiğim gibi.
Hatırladınız mı beni? Ben Bekir.
Ha Bekir, hatırladım.
İyi iyi, hadi açabilir misin?
Kusura bakmayın hanımım. Paydos ettim.
Paydos ettim diyor. Zorla çalıştıracak mı bu adamı? Seni ben götüreceğim artık bak.
Tuttu odayı açık.
Ya bu kadar saçmalık yeter. Vallahi billahi.
Yok bırak bırak.
Aliye.
Ya bırak çantamı ya. Bırak. Sabır. Ben toplarım, bırak. Bırak.
Nereye gideceksin böyle? He?
Sana ne? Size ne?
Buradan havalimanına gideceksin. Otelin parası ne kadarsa söyle Kadir'e ödesin. Oradan İstanbul'a gideceksin. Gidiyoruz. Oradan da Kanada'ya gideceksin Aliye, yeter. Evlen benimle. Bir soğuk baklava falan mı götürsek? Hayırdır, korkuyor musun?
Neden korkayım?
Ne bu?
Ne bu Cihan?
Ne bu? Elma değil, armut değil. Ne bu? Ne bu?
Ne yapacaksın? Kendini de mi patlatacaksın?
Gidelim mi üçümüz birlikte?
Gidelim.
Niye çıktı şimdi bu otelden? Nereye gidiyor bu?
Hemen git sor.
Aksi işte. Bırak bırak. Ne yapıyorsun? Öldürecektin kendini deli.
Abi polis.
He? Sen de gel.
Ben annemi çok seviyorum. Sen?
Ben de.
Sen de anneni seviyor musun?
Ha tabii ki annemi çok seviyorum, evet.
Kalmasın diye aşık da olmaz.
Şahin sana bakmıyor diye niye bana kızıyorsun? Şahin sana ölse bakmaz. Eline sağlık Pakize. Şahin sana bakmaz. Şahin sana bakmaz. Şahin sana bakmaz.
Kadir.
Helal olsun.
Adam bir manyak. Ölümle tehdit etti beni.
Senden nefret ediyorum. Ailenden nefret ediyorum.
Biz sana çok bayılıyoruz da.
İyi günler.
Ben bırakacağım seni Aliye. Ben bırakacağım seni dedim. Paran nerede? Neyle ödeyeceksin?
Adamların duvar kağıdı gibi kapıda öderler herhalde.
Verdin mi kararı? Ne yapacaksın?
Ne karar ya? Ne diyorsun? Siz delirdiniz mi? Beni delirtmeyin ya. Alacağım oğlumu, gideceğim geldiğim gibi.
Hatırladınız mı beni? Ben Bekir.
Ha Bekir, hatırladım.
İyi iyi, hadi açabilir misin?
Kusura bakmayın hanımım. Paydos ettim.
Paydos ettim diyor. Zorla çalıştıracak mı bu adamı? Seni ben götüreceğim artık bak.
Tuttu odayı açık.
Ya bu kadar saçmalık yeter. Vallahi billahi.
Yok bırak bırak.
Aliye.
Ya bırak çantamı ya. Bırak. Sabır. Ben toplarım, bırak. Bırak.
Nereye gideceksin böyle? He?
Sana ne? Size ne?
Buradan havalimanına gideceksin. Otelin parası ne kadarsa söyle Kadir'e ödesin. Oradan İstanbul'a gideceksin. Gidiyoruz. Oradan da Kanada'ya gideceksin Aliye, yeter. Evlen benimle. Bir soğuk baklava falan mı götürsek? Hayırdır, korkuyor musun?
Neden korkayım?
Ne bu?
Ne bu Cihan?
Ne bu? Elma değil, armut değil. Ne bu? Ne bu?
Ne yapacaksın? Kendini de mi patlatacaksın?
Gidelim mi üçümüz birlikte?
Gidelim.
Niye çıktı şimdi bu otelden? Nereye gidiyor bu?
Hemen git sor.
Aksi işte. Bırak bırak. Ne yapıyorsun? Öldürecektin kendini deli.
Abi polis.
He? Sen de gel.
Ben annemi çok seviyorum. Sen?
Ben de.
Sen de anneni seviyor musun?
Ha tabii ki annemi çok seviyorum, evet.
Kalmasın diye aşık da olmaz.
Şahin sana bakmıyor diye niye bana kızıyorsun? Şahin sana ölse bakmaz. Eline sağlık Pakize. Şahin sana bakmaz. Şahin sana bakmaz. Şahin sana bakmaz.
Kadir.
Helal olsun.
Adam bir manyak. Ölümle tehdit etti.